Merhaba sevgili kalem severler. Bugün kullan at kalemler üzerine biraz konuşacağız. Masanın üzerinde birkaç gereksiz alet varmış. Onları da şöyle kenarlara kaydırayım. Ben kullan at kalemlerden net bir şekilde söyleyeyim. Kullan at kalem demeyelim daha doğrusu. Kullan at kalemlerin hepsinden ama özellikle de dolma kalem versiyonlarından nefret ediyorum arkadaşlar. Neden? Şimdi bu kalemler öncelikle şu kullan at bir kalem değil. Bunu bir kenara kaldıralım. Bu güzel bir kalem. Bu kalemler dolma kalem versiyonları, iğne uçlu versiyonları, roller kalem versiyonları doğaya zarar veriyorlar. Belli bir süre kullandıktan sonra çöpe gidiyorlar bu kalemler. Yani şöyle iğne uçlu versiyonları var. Güzel yazıyorlar. İğne uçlu pilot veya işte böyle roller dediğimiz uçlardan olanlar var. Uzak doğudan bolca gelen ve bolca da satılan, çoğu da çöp olan ne yazık ki işte kalemler var. Bu kalem biraz daha iyice bir kalem galiba. Big Point Roller Pen diyor, sıfır yedi ayarında. Arada almışım. Hala da dolu. Kullanmamışım. Kullanacağım yani çok mecbur kalmazsam kullanmam ben bu tür kalemleri. Sevmiyorum. Elimde e, hissiyatını dahi çok sevmiyorum. Yani bu kalemlerin herhangi e, bir şey yazmak için kullanılabileceğini de çok düşünmüyorum. Ama bunların sebepleri var. Şimdi evet, bu kalemler gündelik hayatta işlek olarak yazmak için birçok kişi tarafından kullanılıyor. Kullanılabilir, saygı duyarım. Fakat üzerindeki malzemelerden başlayalım. Bunların hepsi petrol ürünleri. Ee, üzerindeki klipsi metal, içindeki mürekkep petrol ürünü. Bunların hepsi ciddi bir şekilde maddi zarar. Bu ayarda bir kaleme isteseler bu arkadaşlar, bakın İtalyan bir marka Stilo Carioca adlı bir model yapmış. Çok beğendiğim bir dolma kalemdir. Bakın ne kadar basit, ne kadar alelade. Yani bu zevksizlikte de, de itham edilmeye razı olarak bunu söylüyorum. Çok basit bir kalem ama çok güzel yazıyor. Ve ben bu kalemin içerisindeki kartuşu doldurduğum sürece, ki bunları da şırıngayla dolduruyorum, E, bu kalemleri zevkle kullanabiliyorum ve çöpe gitmiyorlar. Yani isterseniz ismini yazalım. Çeşitli kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Bakın basit bir okul defterine yazıyorum şu anda. Stilo o güzel olmadı. Hatta el yazısı da olmadı. Bir daha yazayım. İşime sinmedi.
Markanın adı Stilo. Üzerinde Made in Italy yazıyor. Modelin adı da Carioca. Yani bence bu tür kalemler övgüyü hak ediyorlar. Son derece de ucuzlar. on beş yirmi lira gibi bir fiyata satın almıştım ben bunu. Ya zannederim ee, hala o fiyatlardadır. Ucu muhteşem yazıyor. Yani kalitesine göre. Üzerinde de ne yazıyor? Universal yazıyor. Universal yani evrensel bir uç. Medium boyutunda güzel bir uç. Hatta bir ucu çıkarıp başka bir kaleme takmayı bile düşündüm. E, damağı da güzel bir damak. Son derece verimli yazıyor. Ben bu damakları ileride e, daha e, başarısız bulduğum dolma kalemlere aktarabilirim. Ama bu kalemin şimdilik hakkını yemek istemiyorum açıkçası. Son derece güzel. Şimdi şu kalemdeki kullanılan plastiğin çöpe gitmesi tamamen e, ne diyelim firmaların savrukluğu. Aslında bu kalemleri devamlı kullanılabilir kılabilirler. İçlerine mürekkep doldurulabilir hale getirebilirler. Ama doğayı kirletme çapı ve e, doğayı kirletme e, şeyi umurlarında değil. Bir de üstüne üstlük bunun tekrar kullanılabilirliği onların umurunda değil. Yani şuradaki plastik aslında bir sermaye, bir ürün. Yani her kimin olursa olsun e, kullanma hakkını satın alıyorsunuz. Fakat bir süre sonra çöpe gidiyor. Buradaki ürün rahatlıkla işler, e, işlevsel bir ürüne çevrilebilir. Şuradaki uç biraz önceki Carioca'da gördüğümüz uca, uca veya benzeri bir uca çevrildiğinde değiştirilebilir. Hatta öyle ki mesela yine nefret ettiğim firmalardan biri benim e, Pilot firması. <laughs> Nefretimin nedeni de şu güzel kalem kalemi ve ucunu, V-Pen bu elimde gördüğünüz kalem, e, kullanılmaz hale getirmeleri. Yani o kadar iyi bir kalem ki, ucu o kadar iyi ki V-Pen e, markası Pilot firmasının zaten kalemlerinin iyiliğiyle tanınan bir firma. En alt düzey kalemleri dahi güzel. E, Pilot V-Pen Kullan At kalemlerinden bu firmanın. Şu bölümü söküp hatta burayı eyedropper olarak kullanan arkadaşlar var. Şurayı tamamen düzenleyip e, ya da şuradaki tüpü kullanılabilir hale getirenler var. Şu bölümü çeşitli yollarla sökenler. E, ve bu kalemi ve bu ucu beğenen, kullanmak isteyen arkadaşlar böyle bir uygulamada bulunuyorlar. Sonuna kadar haklılar.
Bu malzemenin çok kısa bir sürede çöpe dönüşmesi dünya ekonomisine de, dünya çevresine de büyük bir haksızlıktır. Kullanat olan her şeye lütfen olabildiğince karşı çıkın. Ben bunları neden aldım onu da söyleyeyim. Bana bazıları eşantiyon olarak verildi. E, kimi zaman e, işte e, mecburiyetten bir yerde not almam gerekiyor. Bir konferansta, bir ne bileyim veya derse girmem gerekiyor. Kalem yok yanımda. Mecburiyetten kırtasiyede bulabildiğim bir kalem olarak aldım. Almadım değil. Daha önce de almışlığım var. Tükenmez kalemler gibi değil ama bu kalemler. Üzerinde bayağı bir emek var. Üzerinde tüpler var. E, işçilik var. Bu kalemlerin çöpe gitmesini hiçbir şekilde kabullenemiyorum. Dolma kalem firmaları benim gibi adamları umursamazlar biliyorum. Onlar e, sattıkları adet fiyatındalar. E, ve şu Carioca'nın yaptığı işi yapmak isteğinde değiller. Ama biz de elimizden geldiğince şu firma gibi firmaları tak, e, takdir etmeliyiz. Ve Pilot'un bu e, ürününü de ne kadar iyi olursa olsun kullanat olduğu için almamalıyız aslında. Ben bu kalemi de Pilot firması da <laughs> varsa Türkiye temsilcisi bilsin. Ben de bu kalemin ucunu sökeceğim. İçine mürekkep dolduracağım. Defalarca da kullanacağım. Yani şu kapaklar çatlayana kadar. Ee, bakın şurada yine çok güzel bir uca sahip bir kalem var. Scatter marka. Ben bu kalemlerle çok uğraştım içine mürekkep doldurmak için. Ee, arkadan girişler yaparak doldurdum. Başarısız da olmadı. Zaman zaman e, bazı kalemlerde akma sorunu oldu. O yüzden vazgeçtim. Yani bir gömlek e, ziyan etmenin de gereği yok. Ancak şu uç bölümlerini sökme ile ilgili yeniden bir daha çalışma yapmayı düşünüyorum. E, bunlar da çok güzel yazan uçlara sahip, çok yumuşak yazımı olan. Kapakları kısa zamanda gördüğünüz gibi çatlıyor e, ve çöpe çöp oluyor. E, onun haricinde kapaklarını da düzeltmenin bir yolu da yok. E, güzel uçları var. Hatta çok düşündüm bu uçları ne yapabilirim, nasıl kullanabilirim diye. En sonunda deliliği el, elden bırakmak gerektiğine karar verdim. Ya da daha kolayını söyleyeyim. Çok güzel bir kalem. Platinum Profonde. Böyle bir kalem iki yüz liraya üç yüz lira arasına alırsınız. Ömür boyu, ömür boyu değilse de beş on sene kullanırsınız. Çok güzel. Bakın kartuşu dolan kalemler. Kartuşları da ikide bir değiştirmeyin. Kartuşu şırıngayla doldurun doldurun kullanın. Asla takılmaz, sürtünmez, cızırdamaz. Güzel bir kalem edinmiş olun. Tanıtımımda ben bu kaleme biraz haksızlık etmişim. Çok iyi bir kalem. Kesinlikle elinizde bulunması gereken bir kalem. E, dolma kalem meraklısı olmanıza gerek yok. Gündelik hayatında kalem kullanın.
Herkes Platinum gibi bir kalemi ya da şu basit dolma kalemi Stilo Carico, Carioca'yı bir yerlerden edilebilir. Ya da V-Pen aldıysanız benim gibi doldurarak kullanabilirsiniz. Bunlara henüz bir çözüm bulamadım. Ancak lütfen şu Aihao gibi acayip Jinhao'nun ürünü müdür nedir? E, doldur e, kullan at kalemleri, şu tarz Uniball kalemleri mümkün aldığı kadar almayın, satın almayın. Gerçekten ciddi bir emek, sermaye e, ve çöp oluşumu var burada. Sağlıcakla kalın, kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.